Şimdi bir kıssa anlatmak istiyorum sizlere. Bu hikayeyi anlattığımda gerçekten biz niye dünyaya geldik, niye insanız, niye hayvanlar var, niye bu evren var, bunu çok daha iyi anlayacağız. Deist kişilerin bu fikrinden vazgeçirecek serilerimizin ikincisindeyiz. on seri yapmayı planlıyoruz ve bu serileri ortaya koyduğumuzda inşallah e, kafasında kimsenin soru işareti kalmayacak. Aslına bakarsanız deistlere karşı bir video yapıyoruz diyebiliriz ama Müslüman kardeşlerimiz bu konuyla alakası hiç olmayan, sadece annesi babası Müslümansın dediği için Müslüman olan, araştırmayan bir Müslüman kitle de var. Çoğunluk bir kitle var. Bu kitleye de inşallah bu şekilde biz Allah'ı, İslam'ı, Kur'an'ı aklen anlamak için bu çalışmayı yapıyoruz. Sizin için de çok önemli bir video. Öyleyse başlayalım konuya. Şimdi bir kıssa anlatmak istiyorum sizlere. Bu hikayeyi anlattığımda gerçekten biz niye dünyaya geldik, niye insanız, niye hayvanlar var, niye bu evren var, bunu çok daha iyi anlayacağız inşallah. Bir vakit bir sultan iki hizmetkarını huzuruna davet eder. Hizmetkarlarından birine on altın verip güzel bir kumaştan bir kat elbise yaptır diye ona emreder. İkinci hizmetkarına ise on altın değil bin altın verir. İçinde bazı şeylerin yazılı olduğu bir kağıdı da cebine koyup onu da pazara gönderir. Evvelki hizmetkar on altınla en güzel kumaştan mükemmel bir elbise alır. İkinci hizmetkar ahlaksızlık edip evvelki hizmetkara bakıp kendini ona kıyas eder ve cebine konulan kağıdı hiç okumadan bir dükkana girer. Dükkancıya bin altın verip bir kat elbise ister. İnsafsız dükkancı da bu akılsız bir adama benziyor. on altına alınabilecek bir kumaşa bin altın veriyor der ve kumaşın en çürüğünden ona bir kat elbise verir. Daha sonra bütün sermayesini çürük bir kumaşa veren o bedbaht hizmetkar sultanının huzuruna gelir. Cebindeki kağıdı okumadığı ve kıymetli sermayesini çürük bir kumaşa verdiği için sultanı onu cezalandırır ve ona der ki, eğer ben senin çürük bir kumaş almanı isteseydim sana bin altın değil evvelki hizmetkara verdiğim gibi on altın verirdim der. Zira kumaşın en iyisi bu pazarda on altına satılır. Sana bin altın vermemle anlamalıydın ki seni bu pazara bir kat elbise almak için göndermedim. Eğer cebine koyduğum kağıdı okusaydın pazara niçin gönderildiğini anlar ve sermayeni böyle boşa harcamazdın. Şimdi çek bakalım cezanı. Şimdi misalin hakikatini beyan edelim. Şimdi bu hikayede ne anlatmak istedik?
Misalimizde sultan ezelin ve ebedin sultanı olan Rabbimizdir. Kendisine on altın verilen birinci hizmetkar hayvanlardır. on altın ise onlara takılan duyguların ve donanımların kıymetidir. Kendisine bin altın verilen hizmetkarsa insandır. Bin altın ise insana takılan akıl, kalp, göz ve dil gibi duyguların ve donanımların kıymetidir. Pazar ise dünyamızdır. İkinci hizmetkarın cebine konulan kağıt ise ona yapması gereken ticareti öğreten semavi kitaplar ve başta Kur'an-ı Kerim'dir. Evet, insan bu dünyaya hayvan gibi yaşamak ve lezzet almak için gelmemiştir. Ona verilen sermaye mühim bir ticaret içindir. Eğer hayvan gibi yaşamak için bu dünyaya gönderilseydi, bin altına, yani bu kadar kıymetli cihazlara ve duygulara ne gerek vardı? Ona da hayvanlara verilen kadar verilirdi. Bu kadar masraf yapılmazdı. Hakikat böyleyken deistler hayvan gibi yaşamak için yaratıldıklarını iddia etmekte. Hayvan gibi yaşarız, ölürüz ve yok oluruz diyerek adeta akıldan istifa etmektedirler. Bu videoda deizmin nasıl bir saçmalık olduğunu Allah'ın izniyle kati bir surette ispat etmeye çalışıyoruz. Bu videoyu kim aklını ve vicdanını hakem yaparak izlese inşallah deizm hastalığından kurtulur. Bu videoda peygamberlerin ve kitapların gönderilmesinin lüzumu iki kere iki dört eder katiyetinde ispat edilmiştir. Yardım ve inayet, hidayet ve selamet tabii ki de Allah'ın elindedir.